Tekrar merhaba, ben Murat Dicle. Evvelsi gün programlama dört videosu yayınlamıştım. Yalnız o videoda e, sesler e, çok garip çıktı. Çok e, metalik ve cızırtılı oldu. E, ses geliştirme araçlarını ne kadar kullanmış olsam da çok da hoş olmayacak bir seslerin e, çıktığını gördüm. E, bugün e, cep telefonumdan Pro Max on dört ile yapmıyorum. Bunu MacBook Air Pro e, M iki kamerasını ve mikrofonunu kullanarak yapıyorum. E, en azından bu tarz konuşmalarda, bu tarz videolarda e, MacBook Air M ikinin yeterli olacağını gördüm. Biraz testler yaptım. Belki biraz daha doğa veya görüntünün çok daha kaliteli olması gerekirse iPhone on dört Pro Max biraz işe yarayabilir ama böyle bu tarz konuşmalarda MacBook'un bana yeterli olacağını gördüm. E, şimdi yeni biraz önce keşfettiğim, yani bir saat önce keşfettiğim Adobe'un e, bir uygulaması var web üzerinden. ProjectShasta denilen. E, bu ProjectShasta ile şimdilik beta sürümünde e, seslerinizi oraya gönderiyorsunuz. O size çok kaliteli bir podcast olarak size geri döndürüyor. E, bu videoyu yapmamdaki asıl amaç e, benim daha önceki e, dün yayınlamış olduğum programın dört videosunun sesinin bozuk olduğunu söylemiştim. Burada da en azından benim e, yazmış olduğum notları baştan okuyarak düzgün bir sesle e, izlemenizi istiyorum. E, en azından e, bu ProjectShasta, Shasta ile ses biraz daha podcast, daha kaliteli bir ses halinde olacak. Belki de anlamanız da kolay, e, kolaylaşmış olacak. Şimdi ben e, okuyarak e, diğer videoda anlayamadığınız kısımları daha iyi anlayabilmeniz açısından e, almış olduğum notları okuyacağım. Daha düzgün bir şekilde olacağına inanıyorum. Programcı olabilir miyim? Evet, neden olmasın? Programcı olmak özel insanlara verilmiş bir olgu değildir. Düşünebilen herkes programcı olabilir. Ayrımında olmayabilirsiniz belki. Biz insanlar her gün en az bir tane program yazıyoruz. Kimi programlarımız önceden yazdığımız alışıldık yinelenebilir eylemlerle oluşmaktadır. Yaşımız ilerledikçe daha çok alışıldık yinelenebilir eylemleri oluşturur. Dahası biriktirir. Yinelenebilir eylemlerimizle de birçok program yazarız usulumuzda. Nasıl yazarız? Nasıl yazdığımızın ayrımında dahi olmadan yazarız işte. Bilincimizdir bize bunu yazdırtan. Eğitim dediğimiz olgudur bilincimizi güçlendiren. Bilinci güçlü olanın uslu da güç kazanır. Aptallık denilen ile uslu, akıllı denilen, bilinç denilen olgunun yeterliliğine tabidir. Bilinç, kişinin düş kurma derinliğiyle daha da güçlenir.
Düş kurabilmek için de daha çok şey bilmek gerekmektedir. Şeyler küçük küçük birleşerek mantıklı düşünceyi oluşturur. Düşünebildikçe daha iyi programlar yazarız. Günlük yaşantımızda bizler ne gibi programlar yazarız? Yarın ne yapacağız? Saat kaçta kalkacağız? Okula kaçta gitmem lazım? Sınav var mıydı? Arabam arızalandı. Sanayiye mi götürsem acaba? Gibi düşünceler, bunlar aslında minik minik programlardır. Farkında olmadan yazmış olduğumuz programlardır. Tam anlamıyla sizlerden emin olamam ancak buraya değin anlattıklarımda hiç matematiğe değinmediğimi görmüşsünüzdür. Teorik olarak programlama için matematiğin uzaktan yakından hiçbir ilişkisi yoktur. Matematik gerektiğinde yazacağınız program içerisindeki kullanılabilecek bir ek araç olmasının ötesine gidemeyecektir. Mantık sizin ihtiyacınız olan tek şeydir. Mantığınızdır size program yazdıran. Doğrularınız ve yanlışlarınız da mantığınıza tabidir. Burada düş, mantık, us, bilinç kelimelerini kullandım. Bunlara ilave olarak içgörü, farkındalık kelimesini de eklemem gerek. Sağlıklı ortalama bir insandan söz edersek şayet programlama yetisinin sürecini şöyle bir özetle tanımlayabilirim. Düş, içgörü, mantık, bilinç, us. Us, soyut olan her şeyi taşıyan, işleten bir yapıdır. Beynimiz ise bunları barındıran, koruyandır. İçgörü, mantık ve bilincin bir potada uzun bir süre yoğrulması, us içerisinde düşünmeksizin kendi kendine sürdüren eylem öbeklerinin oluşmasına neden olur. Bu kendi kendine işleyen eylemler, bilinç dışı işletilebilen, kimi zaman doğru, kimi zamansa hatalı sonuçlar doğurabilecek sonuçlara götürür bizi. Örneğin bisiklet sürmek ki bisikleti süren kişiler neyi hangi sırada yaptıklarını düşünmeksizin bisikletlerini kullanabilirler. Potanın içerisine ne tür şeyleri dahil edip yoğurduğumuzun önemi çok büyüktür. Her gördüğümüz, her işittiğimiz ve her izlediğimiz doğru olmayabilir. Yeterince deneyim sahibi olmak için çok çok uzun yıllar önce deneyimlenmiş olguların bizzat tarafımızca da deneyimlenmesi konuyu daha iyi kanıksamamıza epey yararlı olacaktır. Yani şunu söylüyorum. Daha önceden diyelim ki bir sene önce veya iki sene önce okuduğunuz bir bilgiyi tekrar bugün de bir daha deneyimlemeniz o konuyu daha iyi öğrenmeniz açısından daha iyi olacaktır. Diyelim ki bir sene önce teorik olarak okuduğunuz bir konuyu bugün en azından e, pratikte bunu deneyimleyerek e, hafızanızı daha iyi kazıyabilirsiniz. Kopyalayıp yapıştırarak bir yere varabilirsiniz ancak kalıcı bir varlık gösteremezsiniz.
Kopyalanacak şeyler bir gün tükendiğinde öylece kala kalacak, dahası yeğin bir ataletin içerisine sürükleneceksiniz. Sahile vurmuş bir deniz yıldızı gibi olacaksınız. İşte ben sahile vurmuş deniz yıldızlarını kurtarabilme içgüdüsüyle bunları anlatıyorum. Programcı olabilirsin, korkma. Okumayı ve yazmayı öğrenebildiğin kadar kolaydır bu iş. Gel gelelim, okumayı yazmayı bilmek ile herkes tarafından okunmak istenilen bir öykü yazmak bambaşka işlerdir. Günümüzde okuma yazma bilen gençlerin gelecek kaygısı olmaksızın ortalarda nasıl dolaştığını görmekteyim. Pamuk ipliğine bağlılar ki her an sahile vuran bir deniz yıldızı olabilirler. Bir insandan tanrı olmaz. Olsa olsa bir kahraman olabilirler. Tanrı'ya değil, kahramanlığa öykünün. Tanrı'nın dediğini yapın ilk. Okuyun, her şeyi okuyun. Odaklanın, paraya değil, bilgiye odaklanın. Bilginiz olduğu sürece para sizin ardınızdan nasıl olsa bir gün gelecektir. Kopyalayıp yapıştırırken de saygılı olun. Kopyaladığınız şeyi oluşturanın ayrımında olun. Mermeri delen suyun azizliği değil, damlaların sürekliliğidir.